Ignite attım buna. Sariye. Bir tane daha vursam bitti o. Sen ölme lan. Ayda. Hareket eden farmına sokayım. Gel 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 gel. Rengar geldi. Rengar geldi.
Çok güzel.
Oo, bana mı kaldı? Ignite attım buna kuzen.
Evet. O da sana kaldı.
Vurursun. Vur lan ona, vur. Ölmedi lan.
Evet, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Bir iki yeterli bize.
Kanka base atmamış. Kanka base atmamış. Sürdü mü farmı?
İtiyorum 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 falan itiyorum.
Good. Evet, çapraz bir koysana biraz. Rengar da burada çünkü. Gel bana attı. Hohohoho! Ulan ölmeyeydim be. Atladığı yerde tuttum ya onu. Ölmeseydim çok daha güzel olacaktı. Üzüldüm şimdi. Bak bak bak, bana ayık mısın? Bana ayık mısın?
Ayıkım ayıkım ben. Tut. Aa, gitti. Burayı görüyorlar ya.
Bunu da kullan. O hareketi de kaydettim ha. <laughs> O, o E'yi de paylaşacağım.
Neyi?
Onu da kaydettim şuradan şuraya. <laughs> Lan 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 lan. Bak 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 bak. Hello.
Bunu da kaydetti mi?
Bunu da kaydettim. <laughs>
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the Sky, I'm gonna roll.
Taric var ha.
Alex sıkıntı da şu sıkıntı ya. Şu çardan nefret ediyorum. Bizim adam gösterdi diye ben anlamadım.
Kanka ben bunun biraz farm almaması taraftarıyım. O yüzden hep böyle oynayacağım. Ignite attım buna. Tari'ye. Bir tane daha vursam bitti o. Sen ölme lan.
Yok yok ben ben daha var çok. Sen geri gel. Kökü attım onu ya.
Aynen gördüm. Güzeldi. Good game. Olsun. Çok dengesizler lan. Ulan be. A D C'yi tut. Sen de. Atla Fener'le sen kaç biraz. Abi.
Ee, kaçam kaçam enti enti. Kaçamazdım da karşıya bakalım. Üçlü mü çıkalım? Kurtardın kurtardın da.
Ya be. Geliyorum. Canını tutarsam biraz.
Yok ben bunlardan hasar bile yemem. Ben sekmez o var ben buradayım.
Baba Evelynn'i gördün mü?
Hmm. Ben ona yardıma gidiyorum.
Gireyim ben buraya.
Yok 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 yok. Yok.
Kamil gidiyor oğlum. Bak bak kafayı gördün mü kafayı? Akıl akıl. Dengesiz bunlar be. Ya görüş totemleri var burada. Ayda. Hareket eden farmına sokayım. Gel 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 gel. Rengar geldi. Rengar geldi.
Çok güzel.
Oo bana mı kaldı? Ignite attım buna kuzen.
Evet. O da sana kaldı.
Vurursun. Vur lan ona vur. Ölmedi lan.
Evet sıkıntı yok yapacak bir şey yok. Bir iki yeter bize.
Kanka base atmamış. Kanka base atmamış. Sürdü mü farmı?
İtiyorum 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 falan itiyorum.
Good. Sana destek olamam şu anda. Şuradaki totemi keseceğim ve base atacağım buradan.
Sıkıntı yok. Bu wave'i de itiyorum ben.
Kanka geleyim mi lan ona be? Ay bir gıdıkladı yine beni.
Aynen aynen. Duracak o bizde W ondan.
Gelsene be. Bence sen onu ye- Aa siktir ye. Ulan oğlum çok iyiydi be.
Farm'a geldi. Farm geldi önüne. altı level oldu. O kötü oldu.
Evet çapraz bir koysana biraz. Rengar da burada çünkü. Gel bana attı. Hohohoho! Ulan ölmeyeydim be. Atladığı yerde tuttum ya onu. Ölmeseydim çok daha güzel olacaktı. Üzüldüm şimdi.
Gitme gitme sakın. Tam kaç oradan şuradan.
Kaçmaya gerek var mı kanka? Şu totemi bir keseyim şunu. Yone buraya mı geliyor? Yone gelmiyor.
Bir şey gelmez.
Basayım mı şunlara bir ya? Çok ezmişsin sen karşıyı. Hazır kırmızı mavin de var. Seni be.
Tam buradan
Kaşınıyor ya. Bak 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 gel. Ah be.
benim tamamlamıştı be.
Kesmiştik ha. Net kesmiştik kanka.
Tamamlamıştı benim maalesef.
Herif geldi kafa attı yani.
Hmm.
Görüş totemi var orada.
Biliyorum biliyorum kesmeye geldim.
Ah be.
Tuttu onu o ya.
Hı?
Tut, Q tuttu benim ona. Tut şunu ya.
Gel.
Yapma be.
İlk şey bitkinlik yedim. Bitkinlik yedim vurmadı.
Ah be kanka.
Şu bozdu ya.
Az önce onların ultisi çok kötü bozdu ya.
Hmm.
Az önce onların ultisi var ya, çok kötü bozdu bizi. Ulti olayını hesaplayamadık. Kötü oldu. Üzdü. Kule vurmadı lan.
Attım ya.
Sen onu bunu bırak. Kule bana hiç vurmadı, gördün mü?
Range'ye girmedin de ben
Yani o oradan da onun range'ine girmemek. Bak bak bak, bana ayık mısın? Bana ayık mısın?
ayıkım ayıkım ben. Tut. Aa gitti. Burayı görüyorlar ya.
Ya kardeş. Ama nasıl biliyor musun? Hayır, tutmalar tutmalar güzel, eyvallah, yakalıyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama nitekim ki şansımız bir yerde gülmüyor ya.
Hı, güzel. Gülecek gülecek biraz sonra manam yoktu benim. Şeyleri var ya.
Ya Taric'in ultisi harikaymış ya.
Kalkanları.
Ben bilmiyordum onun öyle bir ultisi olduğunu. Bir ara yere vuruyordu falan, hız veriyordu. Onlar okey de. Kovalasana beni bir. Oho ho ho. Gel. Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim. Senin arkanda Rengar Mengar da vardı. Rengar orada galiba gelmedi değil mi?
Gelmedi.
Gitti farma durdu. Yani orada da gelirsin ya dostum.
Çık.
Çıkamıyorum ki, kilitledi. Kanka işte seni biraz da şimdi ultin olacaktı.
Ee, on yedi saniye kaldı, o da geliyordu da.
Bunu da kullan. O hareketi de kaydettim ha. <laughs> O, o E'yi de paylaşacağım.
Neyi?
Onu da kaydettim şuradan şuraya. <laughs> Lan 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 lan. Bak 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 bak. Alo.
Bunu da kaydetti mi?
Bunu da kaydettim. <laughs> Ay, bayağı easy oldu ya.
Kolaydı ya.
Bayağı easy oldu kanka.